Ay. Evet, yeni güne başladık. Üf, gözüm de çok kirlenmiş. Neyse temizleyip geleyim bari. Arkadaşlar siz burada bekleyin. Bu ne be? Ya bu kir geçmiyor. Hadi. Ne? Ama neyse. Nasıl olsa çok az bir şey. Ee, çok güzel. Ya gözüm. Gözüm düşüyordu ya. Ya şunu bir çıkarmayı kırıldı mı bak? Gözüm kırıldı ya. Neyse hadi tamirciye götürürüz. <laughs> Tamirci yok. Ama siz boş verin işte anladınız. O. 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 Bacak gitti. Neye çarptım ben ya? Allah aşkına bunu kim koydu? Ya şimdi. Hayır ben buna mı çarptım? Neyse. Hadi. Oh. Gitti bacağım. Bacağım gitti. Arkadaşlar bugün ne kadar şanssızım. Neyse düzelir ya sabahtan. Neyse. Sen, sen ben bir götüreceğim ha. Hadi bakalım kaç T L. İnşallah çok pahalıya tamir ettirmezler.
Hoş geldiniz efendim. Gözünüz mü kırıldı?
Vallahi çok hiç attak yok ama. Bunu kaç T L yaparsınız?
Bakayım. Hmm, on bin.
Ha. Birazcık azaltabilir miyiz? sekiz bin gibi.
Tamam, o zaman on beş bin olsun.
on bin, on, on üç bin.
O çok az tatlım. O yüzden yirmi bin.
Vallahi ben bununla anlaşırım. on dokuz bin yetmiş. Ay yetmiş diyorum ya. yedi yüz lira.
Hmm, otuz bin.
Ben seninle anlaşacağım. yirmi sekiz bin.
otuz iki bin.
Abi ama sen arttırıyorsun.
Biraz daha uzatırsan bu bir milyona çıkacak.
Tamam, ver otuz iki bini.
Ben niye veriyorum?
<laughs>
Tamam. Buraya gö- gözünüzü buraya koyun.
Aldım.
Hadi şimdi gidin.
Nereye gidiyorum la?
Tamir olunca sizi arayacağız.
Allah Allah, neyse tamam gidiyorum.
Pardon, numaranız neydi acaba?
beş yüz otuz iki, altı yüz sekiz. Dalga geçiyorum. Neydi söyle numaram? bir, iki milyon katrilyon.
Neyse.
Ama evet, parayı ödeyip gelmeye geldim. Şimdi kaç lira tuttu?
yirmi milyon.
Ay otuz iki binden nasıl yirmi milyon çıktı la?
otuz iki milyon muydu? Neyse indim yirmi milyon.
Sabah sabahtan öğlene kadar.
Arkadaşım milyon diyorum, yirmi milyon o kadar işte.
Öf tamam. Hay bir de gözü böyle koymuş ya. Arkadaşlar inanabiliyor musun? Böyle koyulmaz gözü.
Parayı verin lütfen.
Ne diyor? Al. Oy, bir de altınla ödedik be.
<laughs>
Böyle dünya kalmış.
Bir beş yüz lira daha alabilir miyim? O da bahşiş olsun.
Ah çok yorucu bir gündü. Kolum da yolda bir kedi bir çizik attı. Doktora da gittik. Sonra bir köpek bacağımı ısırdı. Sonra devasa bir ayı çıktı nasıl oluyorsa üzerime atladı. Yani yolda o kadar şey nasıl oldu ya? Allah'tan ayı zarar vermedi. Sadece üstüme atlayıp kemiklerimi kırdı. Neyse izleyebiliyorum en azından. Açtı televizyon izleyeyim. Açtım bakalım kumandayı. Sesi de birazcık çizgi film var mı?
Ve anafilaksi durumunda mutlaka kadar hastalığınızın uygulanması gerekiyor.
İnşallah çizgi film vardır.
Özellikle bu kademenin uygulanmasına
Ya bu ne ya? Dur başka şey var. Bu ne lan? Hızlı Özgür Güven A haberler. Reklam yazıyor ki zaten.
Bekir gururu,
Dur bir de çocuk kanalı vardı ya bir tane.
Bir dernek.
Hmm.
Urla'da göbek salata yerine otlarla salata yapılıyor.
Abi çocuk kanalı vardı.
Nedeni
Yok işte
Rahmet Ali Xwedê selametiyê be Xalê Mihemed jî kerem ke xwarinê bidin te.
Bu nedir be? Ha kuzu tamam.
Avaz mı? Avazımız da çıktı kadar bağıracak mı? Oh!
Efendim sekretere benim de e,
Yok bu ya kapatıyorum ya. Böyle iş olmaz. Nasıl açtım be? Oy kapı kapat kapatma tuşuna bastım, açıldı. Abi Japon he Japon yemekleri böyle yapılıyormuş. Japone Japone. Abi pilav doldum bunlar içine yok. Böyle hem yemek hem de görmek ister.
Efraim tost yaptım hadi ye.
Tamam. Vallahi Allah Allah.
Şöyle otursana oğlum benim gibi.
Ne yapayım ya, şanssız görünmez bir şey yapmak istedim. Bayağı sıcakmış ha.
<laughs> Ya ben acı sosu kaybettim. Artık nereye döküldüyse bir, bir tanesini döküldü ama hangisini?
Ne?
Ne oldu?
Aa! Yanıyorum! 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 Yandım! Dur, böyle daha güzel.
Acı sosu sana mı gelmiş?
Yandım! Ay çok susadım, boğazım kurudu, içiyorum. Bu ne ya? Kolonya tadı... Ha tamam ya. Hay Almanya'da hep asitli su var. Belki yok ya, bu daha pahalı. Bu ne lan? Bu Almanya'daki asitli sulardan daha az kötü. Bu kolonya mı? Biraz limon. Ben şimdi kolonya yemiştim ya. Bazı bilgisayarda ne bileyim oyun oynuyorum. Bu bozuk ve daha iki dakika önce çalışıyordu. Neyse kitap okuyayım. Evet. Küçük Prens ilk resmi yapmıştı. Evet. Bu bir kobranın bir fa... O ne be? Bir fare yemesiydi. Sonra sonra büyük bir maceraya atıldı. Ne alaka daha daha ilk resmi çizdi, çocuk maceraya atıldı. Sonra da büyük canavarla kapıştı. Sonra uzaydan da dünyanın dışına merak etmeyin. Sonra ben uydurdum dünyanın dışına çıkmayı. Bunun sayfası yırtık. Şimdi bilgisayar bozuk. Neyse resim çizeyim hadi. Ne yapacağım? iki altı iki eşittir. Ucu gitti. Tamam. Hadi böyle oldu bari. Böyle olsun, ne diyeyim.
Bu ne ya? Ana kayıyor bu be. Dur. Şimdi bir de beş çarpı beş bozuldu ya. Şimdi de çok çizmekten kalem bitecek. Neyse hadi. Bir de bari geziye çıkalım gezi.
Üç.
Aa arkadaşlar bakın çok tatlı bir köpek gördüm. Ha ha. Bak uslu, usludur. Ay. Ama dişleri yok ya. Çok tatlı. Neyse. Aa çok tatlı. Aa! O, ne yapıyor? Ne yapıyor köpek? Ne yapıyor? O, eziliyorum. Bu ikinci köpek ısırışı. Olamaz. Bak dur köpüş. Bırak. Aa, bacağımı bırak. Bacağımı bırak bari. Bu köpek neden büyüktü ya? Bu büyüyen köpek miydi? Oğlum, pati de atıyor ya. Pati de atıyor. Bak dur. Oh, köpek benim buraya kadar nasıl kovalıyor. Neyse. Çok yorucu bir gün. Bacağım. Bacağım gitti. Bir de sırf buraya. Ah! Lan. Allah. Ay bu çok acı. Ay. Ay. Oh! Ne oluyor? Aa! Oh! Lan bu düştü ayak. Ayak, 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 ayak. Oh, oh, ah. Ay. Ah, ah, ah. Bu kadar şanssız bir gün. Ama neyse. Dumbbell çalışayım öyle uyuyayım. Hı? Ha, çok iyi. Bir sefer kurtuldum. Bakın şanslı günüm. Ne demiştim ben size? Oh. E, e, e. Arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.